Şimdi kabulü adem başka, ademi kabul başka. Kabulü adem bir şeyin yokluğunu kabul etmek. Bir şeyin yokluğunu kabul etmek için fikri deliller ileri sürmeniz lazım. Hele hele mutlak meselelerde bir hakikati inkar mümkün değildir. Mutlak yokluk ispat edilemez çünkü. Ha, belli bir yokluk ispat edilebilir. Yani belli bir yerde işte şu odanın içinde, şu tarihte şu yoktur, bunu ispat edebilirsin. Ama bütün kainatta olan bir hakikati, bütün zamanlar içerisinde gerçekleşmiş bir hakikati inkar etmek mümkün değil. Her zamanı ve her mekanı teker teker göstermen lazımdır. İspat kolay. Onu gösterirsin, onun bir işaretini gösterirsin, bir alametini, meyvesini gösterirsin. Hani Hindistan cevizi vardır, meyvesini göster, tamam bitti, ispat etmiş olursun. Yoktur diyen bütün dünyayı arayıp tarayıp orada yok, burada yok, şu tarihte yok. Yani bazı şeyler şimdi olmaz, dinozorlar gibi daha önce vardı, fosillerinden ispatını yaparsın. Ama yok diyen bütün zamanı, mekanı teker teker göstermesi lazım. Onun için vel ademül mutlak la yusbet. Mutlak yokluk ispat edilemez. Yokluğu ispat zor. Ama ademi kabul, kabulsüzlük bu kolay bir şey. Kabul etmiyorum diyor. O fikir yürütmüyor burada yani. Yokluğu kabul ediyorum dediğin zaman fikir yürütme mecburiyetindesin. Ama bak kabulsüzlük var. Kabul etmeyen ilgilenmiyor, kabul etmiyorum. E buna bir şey anlatılamaz. Bu kendine göre kolay gibi geliyor ama öbürü hiç mümkün değil.